Merhaba. Şimdi sizinle son yaptığımız denemenin Türkçe sorularına bakacağız. Hemen başladık. Aşağıdaki tabloda altı çizili sözcüklerin cümle içindeki anlamları eşleştirilmiştir. Bu anlamların hangisi yanlış verilmiştir? Resimlerine mutlaka kendini katar, basma kalıp şeylerden uzak durur. Basma kalıp özgünlüğü olmayan, değişiklik göstermeyen, bilineni tekrarlayan, bu doğrudur. Son yaptığı hatadan dolayı iş yeriyle bağı kesilmiş, hata yanlış ve yanılma anlamlarına geldi. Bu da doğrudur. Yazdığı denemelerde konuyu yüzeysel biçimde ele alıyor. Yüzeysel anlamda çok fazla derinliğe inmeden anlatma yolu. Yeterince çalışılmamış, özensiz anlamlarına gelmez. Şiirde esas olan ses benzerlikleri yoluyla sözcükler arasında bir ahenk oluşturmaktır. Ahenk uyumdur. Bu da doğru. Cevabımız Ceyhan. Aşağıdaki cümlelerden hangisi ilettiği düşünce bakımından diğerlerinden farklıdır? Yapılması gereken kişiye bilgi vermek değil, bilgiye giden yolu aydınlatmaktır. Yani rehberlik etmektir tarzı bir şey anlatılmış. Eğitimde önemli olan eğitmenin bireysel farklılıklarına dikkat ederek doğru eğitim öğretim yöntemini kullanmaktadır. Bu ikisi arasında bir benzerlik yok açıkçası. En iyi öğretmenler nereye bakacağını gösteren fakat ne göreceğini söylemeyen kişilerdir. Bu da aynı, sadece onu aydınlatıyor gibi bir düşünce tarzı var. Öğrencisine nasıl öğreneceğini anlatan bir öğretmen ona her türlü bilginin kapısını açar. Yani ona bir rehberlik etmek anlamı vardır. A, C ve D aynı anlam ama B farklı anlam içerir. Bu metnin anlatımı ile ilgili hangisi söylenemez? Baktık, iki maddeyi bir araya getirdiğimizde ortaya çıkan madde bambaşka kimyasal özellikler taşıyorsa buna bileşik denir. Şimdi gördüm, hemen tanımlama vardır dedik. Ortaya çıkan şey kendisini oluşturan maddelerin özelliklerini taşıyor. Yani kimyasal özellikleri değişmiyorsa buna karışım denir. Su, oksijen ve hidrojen moleküllerinden elde edilen ve bu moleküllerin kimyasal özelliklerini taşımayan bir bileşikken yoğurt ve suyu karıştırarak elde ettiğimiz ayran her ikisinin özelliklerini taşıyacağından karışımdır. Şimdi burada bir örnekleme var. Açıklayıcı anlatımı evet bize bilgi veriyor. Bu da doğrudur. Betimleyici sözlere yer verilmemiştir. Cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturmak için sıralama nasıl olmalıdır? Burada dikkat etmemiz gereken şey hangisi giriş cümlesi olmaya en uygundur? Deneyimlerinden öğrenmiştir ki. Şimdi ki bağlacı var. Demek ki bundan önce bir yargı var. Bu olamaz. Halbuki bir kaşif bir ülkeye macera aramaya, yeni ve faydalı şeyler öğretmeye, keşfetmeye gider. Yine bir bağlacım var. Halbuki demek ki bundan önce bir açıklama verilmiş. Bir zamanlar bir gezgin yeni bir ülkeye seyahat etmeye karar verir. Bu olabilir. Bir turist basit ve sınırlı beklentili olan bir kimsedir ve yüzeysel şeylere bakmaktadır. Bu da olabilir. Yani bir kaşif geziden dönerken bir yığın fotoğraf yerine, yani bir kaşif Bundan önce bir açıklama olduğu nettir. Şimdi ben 3 aldım arkadaşlar. En elverişli 3. C ve D'yi eledik. Bir zamanlar bir gezgin yeni bir ülkeye seyahat etmeye karar verir. Şimdi gezginden şu gezmek kelimesini bir bağdaştıralım. Deneyimlerinden öğrenmiştir ki bir ülkeye turist gibi değil de kaşif gibi gezmek gerekmektedir. Biri de aldık. Kaşiften, pardon, turistten devam ettim. Dördüncü cümleye gittim. Bir turist basit ve sınırlı beklentileri olan bir kimsedir ve yüzeysel, yüzeysel şeylere bakmaktadır. Üçüncü cümle bunu aldım. Şimdi 1, 2 ve 3. Sonra halbuki bir kaşif bir ülkeye macera aramaya, yeni ve faydalı şeyler öğrenmeye, keşfetmeye gider. Bunu da 4 aldım. Yani bir kaşif, kaşiften direkt 5. Geziden dönerken bir yığın fotoğraf yerine hayatını zenginleştirecek yeni bilgiler getirir. 5. cümlede 5 oldu. Cevabımız Bolu. Devam ettik. Aşağıdaki metinlerden hangisinin yazılış amacı yanlış verilmiştir? Illinois Üniversitesi profesörlerinden Dr. William üniversiteye başlayan 1. sınıf öğrencilerini çeşitli kabiliyet ve zeka testlerine tabi tutuyor. Bu testlerden biri de 29 kelimelik bir söz varlığı testi. 4 yılın sonunda öğrencilerin akademik durumlarıyla ilgili en doğru tahminleri bu testin yaptığı görülüyor. Şimdi burada bir yorumlama yok. Devamına bakalım. En önemli geleneklerimizden biri evlenecek genç kızlara kına gecesi düzenlemektir. Bu bizim kültürümüz, geleneğimiz, adetimiz mi? Evet. Kültür aktarma mı? Doğrudur. Güneydoğu Anadolu bölgesi yaklaşık 75 bin kilometrelik yüz ölçümüyle Türkiye'nin 9.7'sini kaplar. Bilgi veriyor mu bize? Veriyor. Doğrudur. Bizde edebi metnin dili hep günlük dilden ayrı görülmüştür. Doğallıktan uzak bir dil olarak düşünülmüştür. Edebiyat sözcüğü süslü püslü abartılı boş sözler yığını bir anlam kazanmıştır. Oysa edebiyat dili günlük dilden tümüyle kopuk değildir. Günlük dilin yeniden düzenlenmesidir. Şimdi burada tartışmacı anlatım yöntemi var. Amaç yazarın düşüncelerini okuyucuya ikna etmektir. O zaman bu da doğru. Cevabımız A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi bu sözleri söyleyen kişiye ait bir yazıdan alınmıştır? Şimdi düşüncelerimi fazla derinleştirmeden anlatırım. Herhangi bir konu sınırım olmadan her konuda yazarım. Amacım bir tezi savunmak değil, karşımdakini ikna etmek değildir. Yani tartışmacı anlatımdan uzak duruyorum.
Senli benli bir dil, okurlarımla konuşur gibi sıcak anlatım. Yani gayet samimi bir şekilde yazarım. O zaman bu tarz bir paragraf arayacağız. Romanda bir tiyatro adamının yaşamı anlatılıyor. Ayrıca tiyatro dünyasının dostlukları, düşmanlıkları konu ediliyor. Yazar bu dünyayı anlatırken biraz yanlı davranıyor. Kullandığı tiyatro terimlerinin çokluğu okuyucuyu bunaltıyor. Burada öyle bir anlatım yok. Atlas Okyanusu bu ilk görüşüm değil. Bir hafta önce Soğustan'a geldim. Denizden 10.000 kilometre içerisinde bir Fransız kasabası yaşadığını anlatmış ama senli benli bir dille değil. Hayat verdiğimiz kararlardan ibarettir. Peki verdiğimiz kararlar doğru mu yanlış mı? Okuyucuyla konuşma havası içinde. Buradan anladım. Peki aranızda bunu kendine sormayan var mı? Geriye dönüp baktığımızda hepimizin pişman olacağı şeyler mutlaka olacaktır. Bu doğrudur. Senli benli bir hava, konuşma havası içinde. Ünlü yazar Ali Rıza Sinanoğlu 1945 Malatya doğumludur. 5 kardeşin ikincisidir. Bu da bize bilgi veren bir paragraf. Hatta şöyle söyleyeyim, bir biyografi türünde yazılmış paragraf. O yüzden Denizli'de olmaz. Cevap Ceyhan. Baktık bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili olarak hangisi söylenemez? Küresel ısınmaya ve doğadaki canlıların azalmasına yol açan bazı maddeler yabancı ot, mantar gibi tarım zararlarını yok etmek için kullanılmaktadır. Özellikle bitkilerdeki tozlaşmaya yardımcı olan arılar, diğer bazı böcekler bu durumdan en çok etkilenen canlılardır. Şimdi baktık birinci cümle amaç anlamı taşımaktadır. Evet, bazı maddeleri yok etmek amacıyla kullanılmaktadır. Amaç anlamı vardır. Karşılaştırma baktık. Bu durumdan en çok etkilenen diğerlerine göre en çok etkilenen canlılar. Bu da doğru. 3'te koşul. Bu böceklerin sayısı azalırsa bu durum bitkilerin çoğalmasını sağlayan tohumların, dolayısıyla yediğimiz sebze ve meyvelerin oluşumunu olumsuz etkiler. Azalırsa bu koşula bağlı olarak doğrudur. 4 tanım cümlesidir. Çünkü bitkilerin üremesini sağlayan tozlaşma, bitkinin polenlerinin rüzgar, su ve böcekler yardımıyla taşınması sonucu gerçekleşir. Tanım anlamı yoktur Denizli. Şimdi fiilimsiler 3 gruba ayırıyoruz. Bildiğiniz gibi isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil. Burada diyor ki bu numaralanmış cümlelerin hangisinde fiilimsi türlerinin tamamına yer verilmiştir?
Bilinmesi gereken en önemli şey, şimdi burada isim fiil var, sıfat fiil var ama zarf fiil yok. Biri eledik. Ne yazık ki bir çocuğumuz telefonla konuşurken bunu unutur, bolca muhabbet ederiz. Sadece zarf fiil var, eledik. Ya da nasıl konuşacağımızı bilemeyip söyleyeceklerimizi unuturuz. Sıfat fiil. Peki telefonla iletişimin en zor yanı. Konuşurken bir, karşımızda birinin olmaması ve konuştuğumuz kişiyle göz teması kuramamaktır. Konuşurken olması ve konuştuğumuz üçüne de yer verilmiş. Cevap Denizli. Bu metinle ilgili hangilerine kesin olarak ulaşılır? Arkeolojik kazılar ve bulunan tabletler incelendiğinde parfümün tarihçesinin eski Mezopotamya, Pers, Roma ve Çin medeniyetlerine kadar uzandığı görülür. Hatta bir tablette yazılanlara göre tarihteki ilk parfüm üreticisinin M.Ö. 1200 yıllarda Babil antik kentinde yaşamış olan Tabbuti'nin parfüm yaparken kokulu reçine ve bitkileri kullandığı bilinir. Ancak bu toplumlarda genellikle törenlerde kullanılan parfümün hem kullanılma amacı hem de yapılışı günümüzdekilerden oldukça farklıdır. O nedenle modern anlamda parfüm tarihinin 19. yüzyılda başladığı kabul edilir. Şimdi tarihte ilk parfüm üreticisinin kim olduğuna hemen baktık. Evet, tarihte ilk parfüm üreticisi Tabbuti adında biri. Doğru, ulaştık. Parfümün tarihçesinin hangi medeniyetlere baktık hemen Mezopotamya, Pers, Roma, Çin, buna da ulaştım. Peki parfüm yapımında kullanılan yöntem ve teknikler, buna ulaşmadım. Modern parfüm üretiminin nerede, ne zaman başladığı sadece 19. yüzyılda başladığı kabul edilir. Hani nerede başladığına ulaşamam. O yüzden cevabım A şıkkı. 10. sorumuza geldik. Fiil cümlelerinde vurgulanan öge yükleme en yakın ögedir. İsim cümlelerinde ise vurgu yüklemin üzerindedir. Hangisinde vurgulanan öge diğerlerinden farklıdır? Şarkının sözlerini duyduğum ilk anda ezberlemiştim. Şimdi eylemim var. Eylemden eyleme en yakın kelime de vurgu. Burada anda sözcüğü, ilk anda hatta. Verdiğimiz kararların sorumluluğunu almak oldukça zordur. Zor isim cümlesi, vurgu yüklemin üstünde. Zordur. Hafta sonu düzenlenen pikniğe ailecek katıldık. Katılmak eylem cümlesi, vurgu ailecek kelimesinde. Çok severim pencereden kar yağışını izlemeyi. İzlemeyi, izlemek eylemim. Tabii bu devrik bir cümle. Düzeltirsek kar yağışını izlemeyi çok severim. Yine sevmek eylem cümlem oluyor. Yükleme en yakın öge, vurgulanan öge. O zaman A, C ve D eylem cümlesi, yükleme en yakın ögede vurgu. Ama B şıkkında isim cümlesi olduğu için vurgu yüklemin üzerindedir.
Devam ettik 11. sorumuzda. Bu metinde boş bırakılan yerlere sırasıyla hangileri getirilmelidir? Şimdi dünyanın en hızlı otomobillerinin yarıştığı Formula Dünya Şampiyonası Grand Prix adı verilen bir dizi yarıştan meydana geliyor ya da oluşuyor. Şimdi baktık. Bu yarışlar her yıl belirlenen tarihlerde farklı ülkelerdeki özel pistlerde yapılıyor, değil mi? Olabilir. Yapılıyor olabilir. Uyguluyor olmaz, uyguluyor olmaz. Ceyhan'la Denizli'miz kaldı. Devam ettik. İstanbul'da bulunan ve dünya standartlarındaki pistlerden biri olan Intercity İstanbul Park'ta yapılan Türkiye Grand Prix 11-13 Haziran 2021 tarihlerinde gerçekleştirildi ya da yapıldı. Gerçekleştirildi sanki daha uygun gibi. Bu yıl düzenlenen kesinlikle ama takip edilen olmadığı için cevabım Ceyhan. 12'ye gittim. Bu metinde noktalama işaretlerinin aşağıda verilen kullanımlarından hangisinin bir örneği yoktur? Cümle içinde ara söz veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya cümlelerin başına ve sonuna virgül konur. Hemen baktık. Şurada arkadaşlar adam kendisini sessizce dinlediğinden olacak. Burada bir ara cümlem var. O yüzden başına ve sonuna virgül koyduk. Şimdi tiyatro eserlerinde konuşanın hareketlerinin durumunu açıklamak için yay ayraç kullanılır. Baktık. Ja ve nej. Evet, hayır. Burada konuşanın durumunu açıklamak veya göstermek için kullanılmamış. Sadece bu sözcüklerin Türkçe anlamlarını belirtmek için kullanılmış. O yüzden bu yanlış. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Hemen baktık. Kopenhag'da bulunma hal eki var. Kesmeyle ayırdık. Kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlenin sonuna iki nokta konur. Hemen baktık. Bir lokanta yalnız bıraktım. Danimarka dilinden sadece iki kelime biliyordu. Bu kelimeleri açıklamak için de iki nokta konmuş. Cevabım Bolu'dur. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Günlük yaşamda pek çoğumuz doğru soluk almayı unutuyoruz. Eğer bir egzersiz yapmıyorsak ve yoğun bir hareket halinde değilsek burundan soluk alıp vermek en doğrusudur. Bunu yaparken de göğüs duvarı kaslarımızı değil, karnımızın üst kısmında bulunan diyafram kasını kullanmamız gerekir. Akciğerlerimiz havayla dolduğunda bu kas kasılır ve aşağı doğru hareket eder. Soluk verdiğimizde ise gevşer ve yukarı doğru hareket eder. Böyle soluk aldığımızda hem aldığımız hava burnumuz aracılığıyla filtrelenir hem de akciğerlerimizi daha verimli kullanırız. Şimdi hep Doğru soluk alma yöntemlerini bahsetmiş ve onun getirdiği sonuçları bize anlatmış. Baktık, doğru soluk alma verme yöntemi doğrudur. Akciğer sağlığımızı koruma yolları hayır. Soluk alıp vermenin vücudumuz için önemi hayır. Günlük yaşamda dikkat etmemiz gereken nefes egzersizleri bu da hayır. Cevabım Adana'dır arkadaşlarım. Evet, yüklemde bildirilen işi yapan özne belli ise fiil etken çatılıdır. Aynen, işi yapan belli ise etken demiştik. İşi yapan belli değilse ve fiil L ve N eklerinden birini aldıysa bu edilgen çatılıdır. Edilgen çatılı eylemde işi yapan belli değildir. İşten etkilenen bir eylem vardır yalnızca. Peki bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde kullanılan fiilin çatı özelliği diğerlerinden farklıdır? Eşyalar büyük bir özenle kamyona yüklendi. Şimdi yüklenmek eylemi zaten L ve N ekim var. Ama bakalım yüklenen ne? Eşya. Peki eşya işi yapan mı? Hayır, sadece etkilenen. O zaman bu edilgen. Devam ettik. Kitap tüm yönleriyle okunup incelendi. İncelenen ne? Kitap. Kitap işi yapan mı? Hayır. Bu da edilgen. Annesi yıllar önce Denizli'nin Çayeli ilçesine atanmış. Atanan kim? Annesi. Annesi işi yapan mı? Hayır. Bu da edilgen. Bütün gün çalışıp didinmekten çok yorulmuş. Yorulan kim? O. İşi yapan bir eylemim var değil mi? Gerçek bir öznem var. O yüzden bu etkendir arkadaşlar. Cevap Denizli oldu. Hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? Sakarya ve Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitelerinden araştırmacılar dünyada yalnızca Bolu'nun Aladağlar bölgesinde yetişen bir bitki türü keşfetti. Süsengiller ailesinin kılıç otu cinsine ait olduğu belirlenen bitkinin bilimsel adı Gladiolus aladagensis. Dilimizdeki adı ise Aladağ kılıç otu oldu. Türkiye'nin farklı bölgelerinde kılıç otu cinsine ait 3 bitki bulunuyor. Ancak bilim insanları Aladağ kılıç otunun elipse benzeyen kanatlı tohumlarıyla diğerlerinden farklı olduğunu söylüyor. Şimdi baktık Sakarya ve Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitelerinden bunun yazımı doğrudur arkadaşlar. Aladağlar bölgesi demiş. Bölgenin B'si büyük harfle başlayacaktı. Çünkü özel isme dahil olduğu için burada bir yazım yanlışı vardır. Aladağ kılıç otu, Aladağ zaten özel isim büyük harf, kılıç otu özel isim değil küçük harfle yazılmış. Bilim insanları özel isim olmadığı için küçük harfle yazılmış. Doğrudur. O zaman cevabım E şıkkı oldu. Evet, geldik 16. sorumuza, bir sözel mantık sorusu. Baktık, Ahmet'in öğrencisi olduğu üniversitenin yemekhanesinde bir haftada çıkan ana yemekler.
Hemen baktık. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma. Bir kişimiz var, Ahmet zaten. Ana yemeklerde etli taze fasulye, piliç kavurma, misket köfte, biber dolması, sebzeli tavuk sote. Bir de ana yemeklerin yanında çorba, pilav, salata gibi yardımcı yemek. Şimdi şurası ana yemek olsun. Şurası yardımcı yemekler olsun. Hemen baktık. Her gün birer ana yemek verilmektedir. Tamam. Bir gün hariç her gün yardımcı yemeklerden biri verilmektedir. Baktık. Ahmet pazartesi günü sadece fasulye yemiş. Doğrudur. Tamam. Salı günü piliç kavurma, piliç diyelim. Çarşamba günü salata verilmektedir. Hemen yardımcı yemek yerine bir salata yazdım çarşambaya. Devam ettik. Cuma günü yoğurt verilmemektedir. Ahmet misket köfte ve yoğurdu aynı gün yemiştir. Şimdi şuralarda ana yemek var. Çarşamba salata yenmiş. O zaman perşembeye ben köfte ana yemeğini, köfteyle de yoğurdu aynı gün yemiştir. Altına da bir yoğurt yazdım mı? Yazdım. Etli taze fasulyeyi pilav yediği günden önce yemiş. Çorbayı ise biber dolması yediği günden sonra içmiştir. Şimdi etli taze fasulyeyi pilav yediği günden önce yediyse pilav yardımcı yemeğim değil mi? Pilavı buraya yazsam. Aynen. Önce yediyse salıya pilavı yazabilirim. Çorbayı ise biber dolması yediği günden sonra içmiştir. Şimdi o zaman cumaya da yardımcı yemek çorba yazdım. Çarşambaya ana yemek biber dolması kaldı. Cumaya ana yemeğim baktık. Tavuk sote, sebzeli tavuk. Sebze yazalım. Sebzeli tavuk kaldı. Doğru mudur? Tamamdır. Baktık hemen. Biber dolması sebzeli tavuk soteden sonraki bir gün verilmiştir. Biber dolması sebzeli tavuktan sonra mı verilmiş? Hayır, önce verilmiş çarşamba günü. Bu yanlıştır. Ahmet misket köfteyi perşembe günü yemiştir. Doğru mudur? Doğrudur. Ahmet pazartesi günü ne çorba ne de pilav yemiştir. Doğrudur. Hiçbir şey yardımcı yemek yememiş. Cuma günü biber dolması yememiştir. Doğrudur. Biber dolmasını çarşamba yemişti. Cevabımız Adana.
Geldik 17. soruya arkadaşlarım. Şimdi bu afişte verilen bilgilerden hangisine ulaşılabilir? Erozyonla ve kuraklıkla mücadelede dijital dönem. Hemen baktık. Erozyonla mücadele için teknoloji haricindeki diğer alanlardan da yararlanılmaktadır. Şimdi acaba buna ulaşır mıyım? Ulaşamam. Teknolojik imkanlardan yararlanılıyor demiş. Buna ulaşamadım. Baraj havzalarındaki toprak kalitesiyle ilgili veri toplamak amacıyla bir bilgi sistemi oluşturulmuştur. Baktım. Toprak bilgi sistemi diyor. Baraj havzalarındaki toprak kalitesiyle ilgili, baraj havzasıyla ilgili bir şey vermemiş. Erozyon etkilerini azaltmak amacıyla pek çok farklı kurum tarafından haritalama projesi yapılmaktadır. Buna ulaşır mıyım arkadaşlarım? Buna da ulaşamadım. Türkiye'de erozyonla taşınan toprak miktarı 1970'ten 2020'ye düşüş göstermiştir. Hemen baktık. 1970'te 500 milyon tonken 2020'de 140 milyon ton. Buna ulaşır mıyım? Evet, ulaşırım. Cevabım Denizli oldu. 18'e gittik. Türkiye'de yeşil otomobil satışları artmaya devam ediyor. Bu görselde anlatılanlardan hangisine ulaşılamaz? Şimdi yeşil otomobil olarak da adlandırılan hibrit otomobiller 2021 yılı Ocak-Kasım döneminde 2020 yılı içindeki toplam satışından daha fazla satmıştır. 2021 Ocak-Kasım'a gittim. Hibrit otomobil kırmızı olan. 2021 yılı Ocak-Kasım döneminde 20 yılı içindeki toplam satıştan daha fazla mı? Evet. 45 binken 2020'de 22.272. Buna ulaştım. B'ye gittim. 2020-2021 yılları arasında hibrit otomobil satışındaki artış yüzdesi elektrikli otomobil satışındaki artış yüzdesinden fazladır. 2020-2021'de hibrit ne kadarmış? 121.008'miş. Elektrikli otomobil 325.002. Ama bize diyor ki hibrit daha fazladır. Hayır, daha azdır. O zaman buna ulaşamadım. 2020-21 yılları Ocak-Kasım dönemlerinde hibrit otomobilin toplam satışlardaki payı elektrikli otomobilden fazladır.
Evet, 20-21 Ocak ve Kasım dönemlerinde hibrit otomobilin toplam satışlardaki payı, evet, elektrikliden fazla mıdır? Fazladır. Ulaştım. Önümüzdeki 20 yıl içerisinde yollarda 2 milyondan fazla elektrikli aracın olacağı tahmin edilmektedir. Şurada gördük. 2030'a kadar 2 milyondan fazla elektrikli aracın yollarda olacağı öngörülüyor. Bu da doğru cevabım Bolu'dur arkadaşlar. 19'a geldik. Bu görselden hareketle Abidin Dino ile ilgili hangisi doğrudur? Şimdi resimlerinin ilk kez sergilendiği gazete Artist gazetesidir. Hemen baktık. İlk desenlerini Yarın gazetesinde, ilk yazılarını Artist gazetesinde, resimlerini değil. Buna ulaşamadım, gitti. 2'ye gittik. Yönetmenliğini yaptığı bir belgesel sayesinde uluslararası üne kavuşmuştur. Baktık. Yönetmenliğini yaptığı bir filmle sadece belgesel ödülü aldı diyor. Buna da ulaşamam, gitti. 1989'a gittim. Yani şuraya. Fransa'da bir nişanla ödüllendirilmiş. 1966'da 66 şuraya bakacağım. Bir belgesel filmle ödül almıştır. Şimdi 89'da Şövalye Nişanı'yla ödüllendirildi. Doğru. 1966'da belgesel film ödülünü aldı. Doğru. Cevabım Ceyhan. Çeşitli ülkelerde sanat danışmanlığı yapmıştır. Sadece New York'ta yapmıştır. Çeşitli ülkelerde değil arkadaşlar. Ve son sorumuza geldik. Buna göre verilen görselden hangilerine ulaşılamaz? Baktık. Türkiye'nin ağırlanan yolcu sayısı bakımından dünya sıralamalarındaki yerine dünyada 7. Avrupa'da 2. ulaştım. İstanbul Havalimanı'nın yıllık yolcu kapasitesine bakıyorum. İstanbul Havalimanı'nın yıllık yolcu kapasitesine ulaşamam. İnşası devam eden havalimanlarının adlarına. Böyle bir şey var mı? Sadece yatırımlardan bahsedilmiş. İnşası devam eden havalimanından bahsetmemiş. Türkiye'nin en geniş uçuş ağına sahip olan ülke olduğuna. İşte şurada. Dünyanın en geniş uçuş ağına sahip ülkelerin başında yer almış. Türkiye'den uçulabilecek ülke sayısına şimdi bakın iç hatta 26, 56 olmuş. Dış hatta 2021 yılında 335 ve 128 ülkeye kadar gidebiliyormuşuz. Buna dolaştık. Cevabımız 2 ve 3, B şıkkıdır. Evet arkadaşlarım, sorularımızı cevapladık. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.